Komşuluklarımız vardı o zamanlarda. Ben işte bir şeyler yapmıştım. <laughs> Annem elinde değnekle beni kovalamıştı. Evimiz tam yokuştaydı böyle, tamam mı? Çıktım böyle yokuşu çıktım, kaçtım, sola döndüm. Annem kovalıyor hala beni. Böyle çıktım yokuştan sola döndüm. Karşı tarafta cadde böyle. Caddenin üstünde işte Esmer'in evi var. Tamam mı? İsmini vermeden anlatayım. Bu baktı bana güldü. Tabi o zamanlar çocuğuz biz de. Ben ileride duruyorum böyle. Annem bilenler bilir zaten. Anneler böyle bekler. Eve gelme senin ağzına sıçacağım der. <laughs> Ben de orada kenarda duruyorum işte böyle. Vay be. Hala dün gibi amına koyayım. Bu baktı güldü bana. Ben de ona döndüm güldüm böyle. Tamam mı? Çocuksun ne bileceksin aga aşkım aşkı. Sonra annem gitti. Ben oturdum o direğin altına, oturmaz olaydım amına koyayım. Ne olduysa o gün oldu zaten. Oturdum direğin altına. Döndüm böyle bakıyorum işte. O bana bakıyor, ben ona bakıyorum. Bilmiyorum ama yemin ederim ben aşk maşk anlamam aga, anlamam. Çocuğum daha. Bir böyle bir kıpırtı var işte içinde. Sonra arkadaşlarımı çağırdım. Hadi dedim top oynayalım falan. İşte Esmer bizi camdan izliyor. Ben ona hava atıyorum falan. Topla böyle hareketler yapıyorum. Bilsen, görseniz ya, çocuksun ya. O da camdan izliyor beni. Banyo yapmıştı. Saçları yemin ederim böyle altın sarısı. Güneşe karşı böyle kurutuyor, sallamış böyle. Şöyle bir attı arkaya doğru. Aga ağır çekimde düşünsen orayı böyle hayalinde. Sonra ben oraya gitmeye başladım sürekli. Bir gün gittim baktım ki kimse yoktur. Bunlar gitmişler gurbete. Bizim arkadaşın babasının bitişinde dükkanı vardı. Ben okuldan kaçıp oraya gitmeye başladım. Tabii kış o zamanlar. İşte soruyorum abi bunlar kimdi falan cart curt. Aradan bir yıl geçti. Yine yıllar, aylardan Temmuz. Bir baktım ki o evin penceresi açılmış. Temizlik yapıyorlar gelecekler diye. Dedim tamam. Tabii ben bir yaş daha büyümüşüm, artık her şeyi anlıyorum. Yine böyle kapısında beklemeye başladım. Geceleri artık bizim meskenimiz oldu arkadaşlarla. Yani mahalleden arkadaşlarınız olur. Böyle gruplarınız, her şeyinizi paylaştığınız, anlattığınız arkadaşlarınız olur. Tamam mı? Biz orada oturmaya başladık. Her gece kola, çekirdek işte 25 kuruş, 50 kuruş arkadaşlar arasında topluyoruz. Tabii o zaman da paranın değeri vardı. Kola alıyoruz, çekirdek oturuyoruz. Bir gün bir araba yanaştı oraya. Plakası yemin ederim bu beynimde kazılı, vermek istemiyorum. Çünkü evli biliyorsunuz. Bir araba yanaştı gece saat kaç? 9.30 10'a yakın.
Aga bir baktım bunlar amına koyayım. Oo Taner. Tamam. Geldiler. Temmuz 21, 20 18 veya 23 şaşmaz. Tarih. Tabi bunlar yerleşti falan. Sabah oldu. Saat 12 falan gittim ben. Arkadaşımın babasının dükkanı var demiştim. Orada işe başladım. Çalışıyoruz ama para almıyoruz tabi. Ses bombası var bizde, şarkı falan çalıyoruz. O zaman rap falan yok. Aliko teşekkür ederim kardeşim benim. Ses bombası var o zamanlarda. Kamyon yanaştı. Halı falan, iplik falan getirmişler. Tekstil işiyle uğraşıyorlardı. Ben kamyonun üstüne çıktım. Yemin ederim penceresi böyle, ben önünde duruyorum. Ulan cama çıktı, elim ayağım boşaldı amına koyayım kızı görünce. Bende de şey çalıyor, sevdiğim kız bana abi deyince falan, Bilal Göregen vardı bilirsiniz. Yeni meşhur olmuş daha o zamanlar. 2010'lar falan, 2011 miydi, 2009'lar falandı galiba. Her neyse bu şarkıyı duydu, güldü, içeriye kaçtı, dedim tamam Taner. İşte biz böyle gelgitlerimiz oldu, kapıda bekliyoruz falan, tabii konuşamıyoruz. O zamanlarda telefon hiçbir şey yoktur. Böyle herkesin evinde bilgisayar yok, internet bu kadar gelişmemiş. Bunlar yine gittiler aga. Bizim bir abimiz vardı, Deniz abi, internet kafe açmıştı. Bizim bir tane arkadaş var, o da benim sevdiğim kızın amcasının kızıyla konuşuyor. Evleri iki katlı, altta bunlar oturuyor, üstte onlar oturuyor, tamam mı? Dedi ki ya sen bu kızı seviyorsun. Amcasının kızıyla ben konuşuyorum, bunun bende Facebook adresi var dedi. Gel ekleyelim dedi, bir konuşalım dedi. Sen kendi adresinden ekle dedi. Ben bunu ekledim aga. İşte bir baktım istek kabul edildi. Selam selam falan. Ya dedim ben arkadaşlarla bir iddiaya girdim. Hani amcasının kızıyla konuşuyorum ya, mevzuyu açmaya çalışıyorum o aralar. Ben dedim arkadaşlarla bir iddiaya girdim. O dedim sizin evinizin altında oturan bir kız var. İsmini söyledi. Evet o dedim galiba dedim. İsmini de bilmiyorum dedim. Kuzenim mi dedim, kardeşim mi dedim. Mevzu açacağım ya. <laughs> Amına koyayım bana demesin o benim diye. O benim dedi ya. Sana yazan benim dedi. Onun da bende gönlü varmış o zamanlar. İşte amcasının kızı benim resmimi gösteriyor. Diyor ki eklemiş beni. Cevap yazan oymuş. O gün ben eve internet çektirdim komşudan. 36 metre internet kablosu aldım komşudan, eve internet çektirdim. Daha dün gibi aklımda, babamdan yediğim dayak da aklımda. Benim babamdan dayak yediğim gün aklımda hala. 36 metre internet kablosu çektim, eve internet çektirdim ben. Sırf onunla konuşmak için. Başladık aga konuşmaya. Başladık. Sen benim hayalimsin, şöylesin. O zamanlarda okulu da bırakmışım.
Gece lisesine gidiyorum. Saat akşam 5.30'da başlıyorum. 9'da eve geliyorum hemen. Ünite içerdim o zamanlar. Bilenler bilir, eski sigara. Kaçak. Küllük sigara doluyor. Annem kızıyor. İşte duman dışarı çıkıyor. Baban görecek seni döver diye. Annem biliyor sigara içtiğimi. Anneler böyledir. Ama babalar ayrıdır tabii. Ben bununla konuşuyorum işte, sen benim hayalimsin, söylesin, böylesin. Biz bununla sevgili olduk. Dedi, ben dedi büyük konuşmuşum. Ben Türkiye'den kimseyi istemezdim. Ama dedi seni görene kadarmış dedi. Tabi o sıralarda biz yeni yeni emo falan takılıyoruz böyle. Sonra ben rap'a başladım arkadaşlar. Onun adına şarkılar yazmaya başladım. Ufak tefek söylemeye başladım böyle. Tamam mı? Ve beklenen gün geldi çattı. İlk defa biz Esmer'le sevgiliyiz ve Türkiye'ye geldiler. Kapısında oturuyorum, bakışıyoruz ne güzel falan. Yıl 2012. 2 sene göremedim. Bir sene gelmediler. Bir sene sonra geldiler. Yıl 2012. Bakışıyoruz böyle. Sonra pat ben engel yedim ben arkadaşlar. Ne yapsam olmuyor yani. Tabi o sırada bunlar gitmişler. 2 gün falan oluyor. Eyvallah dedik, kaderimizse güleriz. Çekeriz, sorun yoktur. Sonra ben bunların evlerinin altında bizim Bülent abi vardı. Bazı kardeşlerimiz bilirler. O dükkanı kapattı, dedim ki bu dükkanı ben kiralayacağım dedim. Ne kadar veriyor? 100 mü? Ben 150 vereceğim. Dükkan sahibi dedi ki ne yapacaksın burayı? Dedim ben stüdyo yapacağım, müzikle uğraşıyorum. Kiraladım dükkanı. Stüdyo kurdum. Yıl 2012'ydi pardon. Biraz önce 2012, 2011'de. 2012'ye geldik. Dükkanı kiraladım, ben stüdyo yaptım. Duvarda bir tane halım var. Resmimi işlemiş bir tane sevdiğim kardeşim. Hayranımız da o zamanlar. Yeni yeni popüler oluyorum böyle ben. Duvarda işte halının yanında benim resmim var. Bir tarafta malum şahsın ismi yazıyor Tuğba diye. Bir tarafta ben yazıyorum işte. Bunlar geldiler. Bir gece saat 10.30 falandı. Hiç unutmam, yemin ederim. Kapının önündeydim. O heyecanla dükkana kaçtım. Darabayı nasıl indirdim böyle dükkanın kepengini bilemezsiniz. Sırf babası o duvardaki ismi görmesin diye. Sırf o duvardaki ismi görmesin diye. Her neyse. O gün öyle geçti, sabah oldu. Tabii benim büyük kolonlarım var. Ben buna yaptığım şarkıları bangır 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 çalıyorum. Evimin altı stüdyom benim. Pat benim engelim kalktı. Engelim kalktı benim. Heyecanlandık yine, aklımı sikeyim, nereden bileceğim.
Dedim merhaba, <laughs> dedim merhaba. İşte çok değişmişsin falan. Büyüdük dedim işte. Dedim neden engelledin beni? Bilmiyorum dedi yani o an dedi o gerekti engelledim dedi. Dedim ben hala seni seviyorum görüyorsun bak adına şarkılar yazdım işte yeni yeni popüler oluyorum. Seni dinleyen kardeşlerim var. Herkese seni anlatıyorum. Biliyorum dedi. Senden bana kadın olmaz diye bir şarkım vardı benim. Onu yeni yapmıştım, onu attım buna. Dinledi. Bana dedi ki senin psikolojin bozuk. Yani ben sana o kadar ümit vermedim. Nasıl böyle sevebilirsin beni? Dedim sevdik işte. Ben dedim aşk olduğunu bilseydim veya aşkın böyle bir şey olduğunu bilseydim yemin ederim seni sevmezdim. Bilmeden aşık oldum ben sana. Maruz gör bizi. Bu benimle konuşmaya başladı hacı. Sonra pat 2 hafta sonra yine engel. 3 gün sonra bunlar çekti gittiler. Sonra engel yine kalktı. Benimle oyun oynuyor. Size yemin ederim bak benimle oyun oynuyor. Bana ne dedi biliyor musunuz? 2000 dedi ondan beri konuştuğum bir çocuk var. Ciddi düşünüyoruz. Nişanlanacağız dedi. Ve 2013 benim hayatımın sikildiği yıl oldu. 2013'te nişan hatırası diye bir fotoğrafı hiç unutmam onu. Amcasının kızı aradı beni. Yılbaşı günüydü. Havai fişekler patlıyor Almanya'da. Hadi dilek tut diyor, ben onu tutuyorum böyle dilek. Ulan senin amcanın kızı bile bana aşıktı amına koyayım, ben yok dedim be. Sonra ben aşka yemin ettim işte arkadaşlar, böyle mal bir adam oldum. Bunu size neye anlatıyorum ben de bilmiyorum. Böyle oldu işte. Sonra Asi Style oldum. Olmaz olaydım. Canım daha çok acımaya başladı. Bu defa varlık içinde yokluk çekmeye başladım. Eskiler çok iyiydi biliyor musunuz? Keşke benim geçmişimde bu kadın olmasaydı.